Selamlar yeniden, merhabalar boğa burçları. Bugün on yedi yirmi üç Temmuz haftalık kahve bakımlarınızı yorumluyorum. Hepinize önceki haftalardan daha güzel bir hafta dilerim. Bu hafta en iyisi olsun ve güzelliklerle devam etsin diyelim. Şimdi arkadaşlar şöyle bir fincanınızı göstereyim. Şurada direkt olarak bir yirmi beş gördük, değil mi? Oradan bir başlayalım zaten. Bu arada hane içine baktığımda, yani sizin kendi hanenizin içerisine baktığımda, yuva kısmına baktığımda şöyle bir durum var. Sanki sizlere adında soyadında S, E, T, M harflerinde daha önceden rahatsız eden bir insan, rahatsız eden bir olay. Evet, sizinle yaptıklarıyla, söyledikleriyle, konuşmalarıyla uğraşmış olabilir, sizi çok üzmüş olabilir. Yani aile içini de öyle ya da böyle etkilemiş bir insan görünüyor. Ya da durumun içerisinde bu harfler var. Bakın S, E, M, T harfleri var. İşte terhis, böyle bir e, durum var ve birazcık üzüntüye neden olmuş. Aslında e, belki kırgınlıklara neden olmuş olabilir ve ister bir konunun içerisinde olsun, ister bir insan olsun ki daha çok insan olarak görünüyor. Arkadaşlar gördüğünüz üzere artık bundan oh çok şükür deyip kurtuluş döneminizin çok çok geldiğini, hatta baya baya yani atlatma dönemine girdiğinizi söyleyebilirim. Bu insan gidebilir, bu insandan sizler uzağa doğru gidebilirsiniz. Bu bir iş yerindeyse ya da bu kişi iş yerindeyse o iş yerine o kişi gidebilir ya da sizler dediğim gibi bir yer değiştirme durumunuz var. O kişiyi, o durumu unutturacak daha güzel olaylar hayatınızda olabilir ki artık geriye dönüp de o kişiyi, o olayları düşün, düşünmek mecburiyetinde kalmıyorsunuz. Demek ki e, yenilenme dönemi artık sizler için başlamış ve gerçekten güzel bir aydınlanmanız var. Alt kısımla, bu söylediğim harflerin olduğu kısımla artık bağınız kalmamış. Yani hani boşanırsanız hiçbir bağınız kalmaz gibi e, bir durum var ve bu gayet güzel. Sizi de memnun edeceğini ben düşünüyorum. Genel olarak bu kısım bu şekilde. Şimdi buraya geldiğimde dediğim gibi iki ve beş rakamları görünüyor. Tepede de güzel bir A harfi var ama A harfinin tipi birazcık üçgene benzediği için demek ki öyle bir başlangıç yapıyorsunuz ki size çok büyük bir değişim getiriyor manasında. iki beş rakamları evet ikili beşli zamanlar olabilir ama özellikle de arkadaşlar ayın yirmi beşi. Demek ki sizlerin bu başlangıç getirecek değişimi yaşamanızla alakalı miladınız diyebilirim. Bugün karar alırsınız ama illaki o gün olacak değil. Bugün karar aldım, işte haftaya gidip bakacağız biz de diyebilirsiniz ama yirmi beşi dediğim gibi aklınıza gelen fikirlere, yaptıklarınıza, söylediklerinize, ağzınızdan kaçan en ufak bir cümleye, kelimeye bile dikkat etmek önemli. Demek ki o günün enerjileri sizler için ekstradan çalışıyor. Buna dikkat etmek çok kıymetli. Buraya geldiğimde T harfi ve bir rakamı var. Birleştiklerinde sanki böyle bir U harfini ve küçük A harfini veriyor.
Bu şu demek, sizin uzun zamandan beri, tabii ki herkese göre uzun zaman farklı bir şey. Kimisi için bir yıl çok uzundur, kimisine bir iki ay bile çok uzun gelebiliyor. O yüzden yani hemen dün değil yani onu söyleyeyim. Biraz daha uzun zaman beklediğiniz bir şeyler var ve sizler arkadaşlar bazı konularda hem kendinizi ispatlıyorsunuz ki hanedeki kişi de olabilir bu. İş yerindedir, okuldur, aileyedir. Birisine karşı kendi sevdiğinizi ispatlıyorsunuzdur, başarılarınızı ispatlıyorsunuzdur. Bu malın size ait olduğunu ispatlıyorsunuzdur şeklinde böyle bir bu benim ve ben bu konuda ön planda olmalıyım. Ben ön plana çıkan insan olmalıyım, önemli insanlardan biri olmalıyım şeklinde görünüyor. Aynı zamanda buradaki bir rakamı size çok büyük bir canlılık katıyor. Şimdi her gün aynı şeyleri yapıyorsunuzdur ve kendinize şunu diyebilirsiniz. Ay ne kadar ölü gibi, ruh gibi dolaşıyorum. İşte hiçbir şey yapmıyoruz. Ailece ya da partnerimle hiçbir şey paylaşamıyorum. Olabilir. Ee, ama arkadaşlar bu hafta biraz daha canlanmanın geldiği bir dönem. Şimdi dediğim gibi uzun zamandır böyle duraksamalı bir döneminiz varsa artık bu devran değişiyor diyebiliriz. Yeni bir dönem geliyor. Çok böyle sizi maddi manevi anlamda zorlamayacak bazı şeyler yapıyorsunuz. Yani en azından bir boğa burcu olarak bu sorumlulukların altından kalkabilirsiniz. Bu dönemde sizin çevrenizde su grupları yani yengeç, akrep ve balık burçları çok fazla olabilir. Sizi de gerçekten hani destekleyecek şekilde bu kişiler görünüyor. Şöyle bir devam ettiğimde arkadaşlar bu dönemde bir yerlere böyle sanki birilerinin yaslandığını, size birazcık böyle hani kapının pervazı vardır da oraya birileri böyle yaslanır. Sanki size hayırdır ne oluyor, niye geldin der de böyle eşikte durur ya. İşte arkadaşlar böyle bir insan görünüyor ve e, oldukça da zayıf, biraz uzun boylu, muhtemelen bir kadın e, ve size birazcık böyle hesap sorar gibi davranışlar içerisinde bulunabilir. İlla ki kötü olduğundan dolayı değil. İşte kimdi bu yanındaki kadın, hanımefendi, yanındaki beyefendi kimdi, yeni birisi mi? Böyle de sorabilir. Onun haricinde sen neredeydin, hmm, niye dün yoktun gibi sorular da sorabilir. Dediğim gibi birazcık sizi zorlayacak bazı sorular sorabilirler. İşte çocuklarınızın bir durumu varsa, işte bir evlilik olayları, kendi eğitim, iş, kariyer olayları, onları birazcık sorabilirler. Hani sormaları kötü oldukları için değil. Belki hani iş bulamadıysa ben ona başka birini, onu başka birine yönlendirelim şeklinde sizi böyle birazcık yoklamaya çeker gibi bir hali var. Dediğim gibi zayıf ve ince yapılı bir kişi var. Yani kötü bir niyet olduğunu düşünmüyorum. Buraya geldiğimde arkadaşlar yeni bir iş ortaya koymaya çalışıyorsunuz. Kendi işinizi evet oluşturduğunuz bir dönem olabilir ama çok fazla arkadaşlar kendi işinize yönelmemenizde bu dönemde fayda var. Şimdi bazı şeyler dönemsel olarak görünüyor. Yani bu hafta evet başlayacaksınız, kendi işinize başlayın diye. Ama bakın bu hafta pek fazla onu söyleyemiyorum. Çünkü maddiyatla ilgili özellikle ya da aşk konusunda özellikle yukarıya çıkış gerçekleştirmek için daha çok sizden giden talepler değil, size gelen talepler daha önemli. Yani işe evet başvurursunuz ama onlardan gelen talepleri bu dönemde çok çok dikkate alın.
Kendi işinizi kurma konusunu evet varsa devam edin tabii ki. Ama onun haricinde bu hafta çok fazla kendi işim demeyin. Biraz daha devlet olabilir, başvurduğunuz yerler olabilir e, ya da dostlar, akrabalar, arkadaşlar sizlere bu dönemde iş konusunda başka tavsiyeler verebilir. Onları da dinlemekte açıkçası fayda var. Yatırım yapıyorsanız, yani Aa, ben şuraya alacağım, ev alacağım diyorsanız diyebilir ki ev alma, tarla al, ev alma, yer al. Senin için daha iyi olur. Çünkü işte şöyle değerleniyor, böyle bu oluyor. Yani sizi daha iyi yönlendirecekleri durumlar var. O yüzden dediğim gibi dışarıdan gelen e, talepler, dışarıdan gelen öğütlere bu dönemde kulak vermeniz çok çok faydalı ve hani birisinin yanında işe girmek bu dönemde daha sizleri e, az yoracaktır diyebiliriz. Ve aşk konusunda dediğim gibi hani sizden giden talepler değil, biraz daha size gelen talepler bu dönemde fazla. Hani siz gidip de bir şeyler hadi yapalım edelim demiyorsunuz. Dışarıdaki insanlar diyebilir hadi yapalım gidelim edelim gelelim. Biraz daha bunlara e, ayak uydurduğunuzu söyleyebilirim. Şöyle bir devam ettiğimde arkadaşlar inanılmaz fazla yollarınız görünüyor. Zaten şurada da görebilirsiniz. Toplamda ben burada altı tane yolunuzu gördüm. altı tane yolun olması birazcık sizi yorabilir. Neden beni yoruyor derseniz, bazı şeyler artık değişiyor. İşler değişiyor, çevrenizdeki insanlar değişiyor. Bayağı büyük bazı değişimler var. Bunlar illa ki siz kaynaklı olmak zorunda değil. Partner kaynaklı, tanıdığınız insanlar kaynaklı, iş değişiklikleri tabii ki olabilir. Çocuğunuzun bir gündemi olur. Haydi siz de onunla beraber bir yerlere gidersiniz. O yüzden bu dönemde bakın sizi çok fazla bazı konularda kalıcı hale getirmiyor. Sanki her an başka bir yere gidebilirsiniz. Her an hayatınızda her an bir şeyler değişebilir. O yüzden sizi bakın fincan bile çok fazla burada kalıcı ol, buraya sen kök sal demiyor. Ya da sen bir şeylere yatırım yap değil ya da senden fikir gitsin demiyor. Dışarıdan gelen talepleri, dışarıdan gelen fikirleri değerlendirmek bu hafta daha iyi sevgili arkadaşlar. Bakın fincan bile bu şekilde. Şimdi dediğim gibi altı tane yolunuz var ve aralarındaki kısımlar çok çok önemli sizler için. Bunların her bir tanesi arkadaşlar kağıt. Şu aralıklarından bahsediyorum. Evet, bunların her birisi yol ve sizin karşınıza çıkabilecek olan ya da şu anda hala ilerlemekte olduğunuz süreçler, işte evlilik sürecidir, iş arama sürecidir, alışma sürecidir, taşınma süreci, böyle bir işte hamilelik değil mi? Bunların hepsi bir süreç. Böyle bir süreç içerisinde olduğunuzu ama bu süreçlerle ilgili bir ya da iki tane kadar da yola gideceğinizi söyleyebilirim. Bazılarınız için kısa dönemli, bazılarınız için daha uzun dönemli gidişler olabilir. Kendinizi anlık çıkabilecek seyahatlere karşı hazırlıklı olarak tutmanızda fayda var ve şu yukarıda da zaten bir uçağınız görünüyor. Yani uçakla gidilebilecek kadar uzak mesafeler sizlerin hayatında var.
Bu aradaki kısımların dediğim gibi e, çoğunluğu kağıt ama bu kağıtlar illaki normal, illaki evinize mahkeme kağıtları yok, posta yoluyla bir kağıt gelmesi manası değil. Eğitim kağıtlarınız, internet ortamında görüntülediğiniz kağıtlar, para konuları, tabii ki yabancı paralar, bonolar, tahviller değil mi? Bu tarz bir gündeminiz de olabilir. Bankalarla çok haşır neşir olabilirsiniz. Yani genel olarak hep okuduğunuz şeyler görünüyor burada ve karşınızda çok fazla kağıt, okunacak şeyler, imzalanacak şeyler, dikkat edilmesi gereken şeyler ve para gibi e, yatırım durumları, tapular, senetler, bu konuşmalar ki bu dönemde sohbetleriniz de çok fazla olabilir. Belki bir aşk yolundaysanız, platonikseniz şu anda bir aşk yolculuğu, bir tatlı bir döneminiz başlayabilir ve bununla ilgili yapacağınız sohbetler de açıkçası burada görünüyor diyelim. Bu kısımda zaten bu kısımları sizlere yorumlamıştım ve bir yukarıya çıkışınız var. Yukarıya çıkışınız bu arada hop bidik olacak bir şey değil. Bakın farkındaysanız merdivenler var. Güzel bir üçgeniniz var. Ben bunu temin de zaten sizinle paylaşmıştım. Hayatınızdaki değişime hazır olmanızda çok büyük fayda var sevgili boğa burçları. Şimdi şunu bir akıtalım arkadaşlar. Niyetinizin bir tanesine baktığımda çok fazla insanlar var. Genelde çok fazla insan varsa düğün, dernek gibi yerleri, işte iş hayatına gireyim diyebilirsiniz. Haliyle orada insan sayısı çok çok fazla. Evleneyim diyebilirsiniz. Orada da e, bir akraba topluluğu daha oluyor. Sadece karşınızdaki insanla bir ilişki yaşamıyorsunuz. Ailesi de buna dahil oluyor. Bu şekilde etrafınızdaki insanlar çoğalabilir. Yani böyle kalabalıkların olduğu bir durum var. Niyet bu şekilde görünüyor. altı rakamından B'ye doğru bir geçiş var. Şimdi dediğim gibi hayatınızda bazı işler değişiyor ve B harfine geçmesi sizlerin var olan bir karardan dönmenizi, döndükten sonra tekrardan ya başka fikire ya tekrar eski haline dönmenizi ifade ediyor. O yüzden bakın fincan diyor ki tek bir noktada kalma, tek bir fikre takılı kalma. Bir şeyler değişebilir. Şu ikinci de arkadaşlar daha çok ikili ilişkiler, iş görüşmeleri gibi durumları getiriyor. Yine bir altı rakamınız burada var. Arkadaşlar ayın yirmi altısı vesaire dediğim gibi sizler için zaten önemli. İçerisinde altı geçen plakalar, işte sıfır altı Ankara gibi. Bu tarz e, plakalar sizler için önemli. Saat altı, yani bu hafta için söylemek gerekirse yine sizler için büyük bir önem taşıyor arkadaşlar. Onun haricinde size söyleyeceğim tek yer şu kısım. Burada arkadaşlar bir hediyeleşme durumu söz konusu karşılıklı olarak. Yani illaki birinin doğum günü olmasına gerek yok. İşte ev oturmasına gelir, size bir şey getirmiştir. E, bana bir şey getir. E, şimdi ben de ona bir şeyler götürmek durumunda kalacağım. Sürekli bir sanki böyle yeni ev alınmış da sürekli bir ev hediyeleşmesi var gibi bir durum var. Tabii ki bu partnerle de sizin aranızda olabilir ama karşılıklı böyle bir durum var. Şurada da açık ve net bir zürafa var. Sizin çok hassas bir yapıda olduğunuzu Yani kalben, ruhen hassas olduğunuzu gösteriyor. Benim sizler için söyleyeceklerim bu şekilde. Eğer hala kanalıma abone değilseniz abone olmayı, beğeni butonuna basmayı, güzel yorumlarınızı yorumlar kısmına yazmayı unutmayın. Kendinize iyi bakınız. Hoşça kalın. Bay bay.